Bu paragrafın anlatımında aşağıdakilerden hangisine başvurulmamıştır? A. Öyküleme, B. Benzetme, C. Betimleme, D. Karşılaştırma, E. Tanımlama. Babamla son defa denize açıldığımız gün unutulacak gibi değildi. Hava bulutluydu. Deniz ise sessiz, mavi bahçe. Çok uzaklara açılmıştık. Yağmur yağmaya başlamıştı. Bulutlar karışıyor, hafif rüzgarla uçuşan sis yoğunlaşıyordu. Babam sakin sakin ağları topluyordu. Dalgaların köpürttüğü deniz beyaz duvakla örtülüverdi. Kocaman balığa benzettiğim denizin sinirli bir aslana dönüştüğüne karar vermek üzereydim. Islanmış ve üşümüştüm. Babam da ıslanmış fakat henüz üşümemişti. Kıyıya ulaştığımızda en büyük deniz zaferini kazanmış kadar sevinmiştik. Bu paragrafta öyküleme, benzetme, betimleme ve karşılaştırma türlerinden faydalanmıştır. Fakat E şıkkındaki tanımlama türünden faydalanmamıştır. Doğru cevabımız E şıkkında verilmiş.